Yardım ediyoruz ha, değil mi? Motivasyon, destek.
Yes.
Mahmut yaparsın. Oğlum. Bir set daha.
Hoca sizin arabadan kullanıyor ha.
Ne? Yok sen değil.
Bizimki daha yüksek çabuk. Ha evet, bir şey kasması daha yüksek. <laughs> Ama evet CHR.
4 tane arabayı kaçıracağız gibi.
Unutmadım, unutamadım, unutamadım seni.
Unutmadım seni.
Unutmadım, unutamadım, unutamadım, unutamadım seni.
Deli.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Azerbaycan'dan salamlar.
Amınıza selam arkadaşlar.
Hepinize sucuklar. <laughs> Al kendini git artık. Unutmadım.
Unutmadım seni.
Her hafta bir sınav değil mi zaten ya? Bizi kantinden çağırdı. Tam bağırdı gelin dedi.
Ne çiziyorsunuz Kadir Hocam?
Metro istasyonu.
Sen ne çiziyorsun?
Baba yapma ablam artık. Nefes alır mısın? Amin.
Nazlına yarim yine yine geldi. Beklemedir koca. Dinle. Koca konak bey. Bana.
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 Ver artık şu telefonu. İşim var o telefonda. Nereye?
Ya al.
Ha, of be yeter bittim ya.
Geçti de geçti.
Beyza hadi hadi.
Bu söylediklerimiz asla yanlış anlaşılmasın. Biz kul hakkı yemiyoruz. <laughs> Biz asla o kötü çocuklardan değiliz.
Hocam valla biz normalde her hafta çiziyorduk. Sarmadı bu hafta, bu hafta ekrandan çizecek.
Keşke şey yazsaydın. Kara kalem tekniğinde yazsaydın en azından perspektif.
Evet.
Anlıyorum.
Nisa. Arkadaşlar ya şuna bakın. Of ya. Şaka mı bu abi? Nasıl yapılıyor peki?
Nasıl olunuyor peki?
Kardeşimin yokluğunda aynı memesleri yapıyor. Sevgili sebep. Hele şunu cidden kro. Kız gelince psikolojim bozuluyor. Nefes almaz mısın? Aaaa. Merhaba arkadaşlar, bugün size Nisa kışkırtma çekiyoruz. Kışkır Nisa kış kış kış.
How are you? Ezezik mi?
How are you?
3 kere gözün önünde yaptım, öğren artık.
Ama
Uf.
Tabletin ekranı kilitlesene.
Böyle mi?
Kitle. İnşallah kıpırdamam. İçimdeki köylü uyanıyor farkındaysan onu bırak.
<laughs> Beğendiğin gibi mi? Sen şunların skala olduğunu zannediyorsun.
Nasıl gülüştü lan?
<laughs> Piksel art çalışması yapmış. Her zaman gibi sınav haftasındayız. Bu sefer yine baskıdayız çünkü her geçen gün değişik şeyler yapıyoruz. Tahaninyo'nun final ödevi bu. Temelinyo, tasarıminyo, finalinyo'dayız. Yani temel tasarım finallerini hayırlı yaşa.
Piksel artı şey.
Beyza'da kamera alerji yaptı.
Taş gibi karı. Ha, Mahmut böyle oldu. Baskı çıkıyor tamam mı şuradan? Şuradan çıkıyor baskı. Mahmut şöyle.
Kadir seninki çıkıyor ha.
Oh! Kafası çıkıyor. Sonra kıyafet çıkıyor. Sonra bacağı çıkıyor. Mahmut'un eli ayağı döküldü.
Benimki çıkıyor. Benim çalışma geliyor. <laughs> Geliyor, geliyor. Havalı.
Imagination, life is your creation.
Come on Barbie, let's have Barbie. Ha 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 ha.
Lan çevirsene be. Temelinyo, tasarıminyo, finalinyo benimki bu. Mükemmel. Domatesin en güzel hali grafide yerden çıkan halidir.
Yapma.
Yani benim
Kesinlikle yani Klaydeir'den. Senin domatesini tek bir yerde kullanmışsın. Başka bir yerde daha kullan dedi mi? Sen gösterdin mi?
bana sadece o oluyordu diye o dedi.
Evet, bende de sadece T vardı, o yüzden tek bir tane yaptım.
Evet. Senin har kelimende sıkıntı olduğu için fazla kullan. 3 Aralık gece. Burada bardak baskı makinemiz var. Bu makineyi ileriki videolarda kullanacağız. Yeni dönemde güzel bir bardak. He? Evet. Hiçbir şey yapmasak içerik olarak yapacağız.
Tamam.
Herkes kendi bardağını tasarlayacak Photoshop'ta. Sonra o bardakları gelip burada çıkaracağız.
Üstün zeka IQ 160.
Yeni video içeriği.
106 pardon.
Bu makineleri bilmiyorum çünkü abiye daha sormadım. Dönebilirsin.
Bence bu şey. Bundan.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Blokları hiç yapıştırmadan şey yapalım.
Abi bu bunun makinesi mi? Yo yo, bunun makinesiyle alakası yok. Bunu direkt takarsın zaten.
Tamam.
Abi cahil bu, bilmiyor.
O zaman beni onaylamasaydın. Sus.
Ganon. Bu da bir şey makinesi. Bir şey bir şey makinesi.
Tamam yeter.
Kamera. <laughs> Nereye gidiyorsun lan?
<laughs>
Makinenin içine bakın. Makinenin içine bak. Beyza gel, gölge geliyor. Heh. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminden çıktık ve film çıkışında kimi buldum? Bir ejderha.
Ben biraz yılan oldum.
Hadi ya.
Arkadaşlar şimdi başlarda çok güzeldi. Film onda 1000, sonlarda zaten daha güzel. O babanın ejderhayı yakaladı sahnede. O kadar kötü oldum ki.
Ağladı.
Ama güzeldi, güzel bitti. Ejderha çok acı çekti. Mahmut sadece yemek yedi falan öyle yani. Onun dışında bir problem yok. Film çok güzeldi. Gidilir, tavsiye ediyorum.
Güzel filmdi aga. Böyle sonda bir sahne vardı. Orada bir duygulanmadım değil. Uzasaydı ağlardım. Çok ciddi söylüyorum. Orada bu uzasaydı ağlardım. Yalan yok. Zaten Beyza direkt çıkardı fotoğrafı çekti.
En sevdiğin sahne? Mesela Beyza söyledi az önce.
Baba ilk uçtukları ya.
İlk uçtukları yer mi?
Aha. Bu Asterix'le.
Tek başına mı? Astrid'le ha.
Asterix'le birlikte uçtukları sahne.
Spoiler'ın içinden geç.
O hatta animasyonda şey aklıma geldi. Astrid elini uzatıp bulutları şey yapıyordu. O gözümde canlandı.
Animasyonda bulutlar pembe ama. Biraz daha
Evet, bulutlar pembeydi. Dedim yapmışlar mıdır acaba falan dedim. Dakikasında yapıldı. O yüzden benden tam not aldım.
bir fotoğraf çekimle ilgili bir yorum yapabilecek kadar bir şey izledim.
Yaparım.
Yemekler çok güzeldi.
Mısırın tadı çok tuzluydu.
Oğlum siz hepinize söyleyeyim, siz manyak mısınız? Tamam. İki mısır yedik diye filmde izlemedik değil. Filmi baştan sona anlatırım. Bu Vikingler var elemanlar.
En sevdiğin sahneyi söyle.
Baba hani şu eleman hıçkırık hani bu elini uzattı ya.
Ya belki bağlandıkları yani.
Evet.
Tamam, Bluetooth bağlantı sahnesi.
Ben sözde yemek yemişim. Yedim ama izledim de.
Bir tane daha sevdiğim bir sahne var. Hıçkırık ilk görüyor ya hani.
Hıçkırık mı?
Hıçkırık ejderhayı ilk gör... Hıçkırık sus hıçkırık. <laughs> Ejderhayı ilk gördüğünde böyle öldürecek zannediyor ya ejderha onu, böyle gözlerinin uyumuyor. Sonra bir aç öldürmemiş.
Beni.
Orada ben öldüm işte.
Dipnot geçeceğim. Berkek'teki iyi oynamıştı.
Arkadaşlar merhaba. Ben artık ejderha olmaya karar verdim. Hıçkıdığımı bulacağım. <laughs> O kadar.
Kıvrık kıçı kıvrık.
Benim niye film izlemediğimi düşündünüz?
Çünkü sadece
Sabahtan beri yemek yedin.
Çünkü sen sabahtan beri yemek yiyorsun.
hoşur hoşur ses geldi senden.
Tamam. Yedim ama izledim de.
Bütün sinema senin mısır sesini dinledi ya.
Hayır, yedim ama izledim de.
Kuluk kuluk ses.
Vallahi.
Arkadaşlar ömrü hayatımda sınırlı filme gittim. Sınırlı sayıda filme gittim. Bu filme bayıldım. Çok güzeldi. Özellikle bu ekiple gitmek beni çok mutlu ve çok gururla dur. <laughs> Açıklama yapıyorum.
Ve sonra ya çekil.
Arkadaşlar neyse işte devam edelim. Bu ekiple gittiğim için daha mutluyum. Benim için daha anlamlı oldu. Devamını diliyorum.
Balerinayla gideceğiz, evet, devamını diliyoruz zaten.
İnşallah bir daha gidelim. Tamam, ne zaman gidiyoruz bana?
Diğerinde sevgilisi geliyor ejderhanın beyaz manti.
Tamam, ona gidelim.
Ona gidelim.
Şunu da eklemem lazım. Pazartesi günü
Mahmut gelmesin. Mahmut gelirse ben gelmem. Bu çocuk sürekli bir şey yiyor.
siktir et Pazartesi günü teslimlerimiz var, sınavlarımız var. Biz paşalar filme diziye gel.
Ben bütün filmi ilk sahnesinden hatırladım. İki yerde ağlayacaktım. Birincisi Dişsiz'in Hıçkıdık'ı kurtardığı ancak Hıçkıdık'ın engel olamadığı sahne. Orada pıt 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 olacaktım. İkinci sahne ise son sahne. Hıçkıdık'ın ölmediğini unutmuşum orada. Öldüğünü zannettim. Filmi çok beğendim. 10 üzerinden 10. Hatta bugün gidip IMDb'de puan vereceğim. Bir de Beyaz Perde'de de puan vereceğim. Siz de filmi beğendiyseniz gidip puan Aşağıya beyaz perde ve IMDb profilimi koyuyorum.
Mahmut sürekli yemek yediği için filmi tamamını kes sesini doğru düzgün izleyemedi o yüzden.
Ya Allah aşkına ver bir. Bir dakika.
Anca ağzına gözüne bir şeyler tepmek, anca ağzına gözüne bir şeyler tepmekle meşgul daha bu arkadaş.
Mikrofonu ver beni çek.
Aa, şu şahıs.
Bir mısır yedik. Çok geldi ya milletin gözüne.
Bir mısır yemedin. Sen bir mısır yemedin. Sen dünyaları yedin ya.
Sen dünyayı yedin.
Hoşur hoşur film boyunca senin sesini duyduk ya.
Bir mısır, bak bir mısır. Bir de cips yedim. Başka bir şey yemedim. Ezdi ezdi kım. Bana hepsi üstüme geldi. Sanki şeyde arkada piknik yaptım.
Mahmut piknik yap, çilingir sofrası kurdu.
Yediğimle <laughs>
Filmde iki ses geldi.
Rakı balığı eksik.
Bir müzik, iki de Mahmut'un hışırtı sesler.
baba filmi de izledim. Film 10 üzerinden 8 derim.
Puanı nereden kırdın?
10 üzerinden 9, bir puanı da çok karanlık olduğu için sinemadan kırıyorum.
Baba ben sinemadan puan kıramam.
Evet.
Sinema için filmden puan kıramazsın ama. Şimdi büyük ihtimalle bunun devam filmi geleceği için ilk filmi çok boş tutmuşlar.
Evet. Benim öncelikle her şeyi geçip hep beraber bir şeyler yapabilme imkanımız olduğu için çok mutluyum.
Hep
Bir arada vakit geçirmek gerçekten çok güzel. İnsan kendini yalnız hissetmeyi bir süreliğine unutuyor. İkinci olarak ben bu açıyla hiçbir şey anlatamam. Bu açıyla tutacağım. Gerçekten salya sümük ağlayanlar oldu. Demek ki bu filmin gerçekten duygu geçişinin mükemmel olduğunu gösterir.
Ay.
Beyza heyecanlandığında bana bir dirsek, iki yumruk, bir tane de kafa kola aldı beni.
Hala hala.
Bir ara bir baktım Beyza böyle yapıyor. Gözüme
Kanki çok korktum, çok korktum.
Kafamı çevirdim, dirseği gözüme girdi.
bir tane sahnede mide bulan Nisa böyle izliyor.
Şunu koy. Şırrinin aktığı
O sırada Kadir bana elini tut Kadir. Elini gözüne kapat. Kadir de bana böyle yaptı.
İzle.
<laughs>
Utanma hocam yaptım bunu.
Ya çok güzeldi ya. Uf, Mahmut keşke gelmeseydi ama olsun.
Beraber bir şeyler yapabilmek dünyanın en güzel şeyi.
Gerçekten öyle.
Dostlarınızla, dostunyolarınızla hep beraber kalın. Ben tüm dostunyolarımı seviyorum. Siz de onları sevin, değer verin, vakit geçirin. Kendinize dikkat edin.
Sinemada yediğim yetmedi. Bir de gideyim bir yurda yiyeyim de böyle bir patates et yiyeyim. Bir orada da yemek yiyeyim. Allah bir doyalım, karnımız doysun. Açız oğlum ama fakiriz. Yiyecek donum yok.
Ne var bugün yemekte?
Patates kesin. <laughs> Ekstrası ne var bilmiyorum.
Daha da patates.
Daha da patates. Bu
Peki bugün yediğin zurnada mı, katıkta patates var mı?
ya zurnada patates vardı da. Baba marka vermeyeyim, bir yere gittik. Baba tavuk dürüm ne tadı vardı, ne tuzu vardı, ne bir şeyi vardı. Marka vermeyeyim.
<laughs> Bir tane
Öyle başlıyor. Baba anlayan anladı. Öyle başlıyor işte. Hayatımda yediğim en kötü tavuk dürüm olabilir. Bak harbi şakasız diyorum.
Değil mi? O zaman kötü lan bu.
Marka ismi vermedik. Öyle dedik. Anlayan anladı.
Öyle öyle bak.
Anlayan anladı.
Değil mi?
Anlayan anladı. Anlamayana da yapacak bir şey yok. Beyza dedi ki burası çok güzel, çok güzel. Buraya girelim.
Sana 50 kere diyorum ki şu çocuğa mikrofon verme.
Hı.
Ikınıp sıkınıp bağırıp çağırıyor bu.
Kınıp sıkınıp.
Oğlum konuşuyoruz işte, daha ne yapar?
Harbi.
Konuş diyor, konuşuyoruz.
Ya of. Sonra video neden geç geliyor?
Deniz mi? Ben azalttım. Neyi azalttım yorumlarda yazın ama.
Kadir'le biz Lades'e girdik. İlkinde Kadir yendi.
2-1, 2-1.
Hayır.
2-1 oldu.
İlkinde Kadir yendi. İkincisinde ben yendim. Tamam dedik.
İkincisine de sen.
Üç defa yapalım. Üçüncüsünde de ben yendim arkadaşlar.
Tamam da 2-1 3 olan kazanır.
İki hayır. Üç tane yaptık.
Tamam da 3 olan kazanır.
Üç olan kazanmaz Kadir.
Sen dedin ki 3'te biter.
Tamam üçte bitti. Üç tane oynadık.
Hayır.
Salak öyle değil.
Hayır. Of ya tamam. Lades. Ha.
Orhan. İşte bu. Tamam tamam dedi tamam. Film güzeldi de.
Tamam de tamam.
Film güzeldi de.
Film güzeldi.
Film güzeldi de.
Film güzeldi de.
Film güzeldi de.
Film güzeldi.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Tüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Bir saniye Beyza. Beyza.
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum.
Tamam çekilin.
Müsaadenle bu gece bayılmak istiyorum.
Giriş yapacağım, giriş. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün final haftasının birinci günü.
Oğlum milletten utanın milletten.
Ya, bir sus be Mahmut.
Mahmut.
Ortalık yerde çığlık attığı yetmiyormuş gibi bir de utanın diyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Hoş bulduk.
final haftasının ilk günündeyiz. Bugün İngilizce sınavı ve fotoğrafçılık sınavı vardı. İngilizce sınavı nasıl geçti Beyza Hanım?
Kadir'e dedim ki bak dedim ben Taha'dan kopya çekeceğim. Sen de dedim ki kağıtlarımızı değiştirelim.
İtiraf ediyor ya.
Sen de dedim kağıtlarımızı değiştirelim. Kadir ne yaptı la? Bizi hangi öğretmen izleyecek lan? Kadir ne yaptı biliyor musun? Korkusuyla bana kağıdını vermedi. Ötlek Kadir.
Hayır vazgeçmedik mi?
Bu detaylara takılmayalım. Kadir Bey, sizin sınavınız nasıl geçti?
Öncelikle how are you eziciye. Ondan sonra find me. Sözün bittiği yerde ben de gidiyorum. Görüşürüz.
Sınavının nasıl geçtiğini sorduk Kadir.
Good good.
Evet arkadaşlar, Kadir'in sınavı geçmemiş. Kadir'e biraz girmiş. Taha arkadaşımız da burada. Taha arkadaşımız da burada. Taha arkadaşımız sınavı nasıl geçti?
Yine yeniden Tabakçıcı farkıyla İngilizceye sokuşturdum.
Taha arkadaşın sınavı anladığımız kadarıyla güzel geçmiş. Araya girme. Hayır. Elim bırak. Elim bırak. Bırak bırak.
Ben iyi bir insan olarak herkese kağıdımı açtım. Yanında kimse benden kopya çekmemiş. Bir tek Mahmut çekmiş.
Taha arkadaşımız boş konuşması bittiği için teşekkür ederiz.
Öncelikle tüm gacılara selamlar.
Taha bir dur.
Fıs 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 fıs.
İşte hayır konuşuyorum. Kantinde dışarıda oturan tüm gacılara öncelikle selamlar.
Gacılara değil, gacımentolara 50 kere söyledim ya.
Gacimentolara selamlar.
Kızlarına da selam söyle.
<laughs> Buradan Fethi Sekin, İzzet Paşa, kim varsa hepsine selam. Şimdi gacılara selamımızı gönderdiğimize göre bugün final günü değil mi?
Evet neyse.
Bugün final günü değil mi? İngilizce sınavına girdik. Sağ olsun Aslan kardeşim Kadir abiyle Ta abi bana soruları gösterdi. Kadir abimle Ta abim ne aldıysa ben onun ortalamasını aldım.
Kamerayı aç.
Yo hayır, sen ayrıcalığın ne?
Kendime bakmam lazım. Ben çok hayal kırıklığına uğradım ya bu sınavda. Mahmut'un var ya. Ben Mahmut'un. Mahmut gitti. Mahmut'un Allah çirkin şansı versin herkese. Allah Mahmut şansı versin. <laughs> Beddua vermedim ama Allah herkese çirkin şansı versin. Çirkin şansı çok güzel bir şey oğlum. Sevinmen gerekiyor kendi adına.
Ben çirkin miyim yani?
Evet, çekersen artık oraya gider.
Evet, lafı ortaya attım Mahmut.
Allah herkese Beyza gibi çirkin bir kız nasip etsin.
Amin amin inşallah. Kapat siktir git. Ver şunu. Bak ben o kamerayı onu ne olur. Yeter ya. Teşekkür ederim canım arkadaşım Taha.
Rica ederim.
Sen kimsin ya? Allah'ın Adıyamanlısı dağdan inmiş gelmiş buraya bayır sanıyor. Konuş konuş buna konuş.
Ya burada
Arkadaşlar özel bir şey konuşuyoruz. Kameralara yansıyamaz.
Kameralara yansıyamaz. Arkadaşlar az önce Instagram'a bir video yükledim. Hemen altına gidip yorum yapıp videomu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Ezan'ın markasından bir indirim var. Ben dediler ki öv falan filan, hani ben kullanmadım etmedim. Dedim ben kullanmadım etmedim şeyleri takipçilerime önermem. Böyle bir insan. Ha şunu kapat.
Bye bye.
Daha gereksiz mi yükseldi?
Bizim işimiz bitsin çıkarız.
Yo. Oğlum arkadaşımız orada. Yo ben burada bekleyeceğim. Oğlum burası artık bizim ha.
Burası bizim mahalle.
Mahmut yanlış oldu. Kim kime kızıyor ya?
Kızlar.
Kimse bana kızamaz.
Kimse benden çalamaz.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bol kobuğu diye okumuyor. Bol kobuğu. 0
Puha. Puha.
Fazla erkek.
Fazla bize şey olmuşsun. Ne?
Değil mi? Bir tık bokunu çıkardık.
Tamam. Bu saatten sonra samimiyetsiz Kadir'i göreceksin. Beyza.
Beyza.
Numaran ne? Anladıysam OE olayım yani.
50'li bir şey.
51. 51'li bir şey.
Ne kadar? Sapıklar.
Elif ilk kez görünmüyor ona, merak etme. Elazığ'ın en çok rezil olan YouTube kanalına el salla.
Oğlum ne var bunda? Herkes açın bizi.
Bağırmayın. Ya sabır ya Muhammed Emin in the world. Hiçbirimizin dosyasına isim yazmadım. Numara, temel tasarım, final yazıyorum. Hoca numaradan anlasın artık.
Kapıyı kapatabilir misin? <laughs> Oraya bir edit geliyor. Oraya bir edit geliyor.
Tamam. Senin PSD'nle JPEG'in hazır. Benim PSD'nle JPEG'im hazır. Senin 51 miydi? PSD'nle JPEG'in hazır. 31 de Nisa'ydı. PSD'ye JPEG'i hazır. Beni bir alkışlan. Tamam yeter tamam. Tamam başıma bak. Bahçeci.
Yapma yapma. Yapma dikkat ol.
Mahmut bu senin şeyin mi? Gir in aşağı.
Numara neydi sen?
İsim yok, numara yok, bir şey yok.
Dubai yok. Ya yok.
Numara neydi?
Direkt 60 latif 60 60 anladım. Dedim ki bunlar herhalde
51. 31.
Uz 1.
Doğruyu da
Uz 1.
Ulan 30 demiyor.
Uz 1.
Oğuz diyor.
Oğuz 1. Allah 1. Senin neydi numaran ya?
70.
Niye? M. Niye? Yapma. Bak. Burası öğretmenler koridoru.
Dövüş kulübüne hoş geldiniz.
Arkadaşım. Video çekerken hızlandırma diye bir şey yok. Biz çekeceğiz sonra hızlandırıyoruz.
Tamam işte hızlandır. Çektin abi sonra hızlandıracaksın, onu demeye çalışıyorum.
Çektiğin kısmı hızlandır diyor.
Senden ötürü mü benden ötürü mü? Başkana müsait bir zamanda sorar mısın? Estetik ödevlerini de klasörün içine mi atalım yoksa ayrı bir estetik klasörü mü yapalım? Başkana soruyorum.
Dedi ki hadi dedi ona zahmet dedi. Ayrı ayrı klasör.
<laughs> Estetik sörcü yaptım abi klasörün adı.
Ben de mi geliştirsen?
Evet.
Hayırdır Fatih, sıkıntı mı çıkar Fatih?
Oğlum Mehmet Toprağım.
Mahmut'um.
Mehmet'im videodasın ha.
Çeksen. Tamam bak şuna kameraya bak. E paşı. Dur şimdi. Kameraya bakarak.
Aa, gözlüğüme bakın. Sabah aradığında anama küfür edecek moddaydın. Bence seni aramasan daha iyiydi.
Biz o saatlerde uykuya
O yüzden Taha'ya aradım ki Taha'ya kız zaten. Taha'ya ara dedim ben. Estetik surgery yaptım abi.
Erkeklerle gezdim abi.
Sen ne de uyar?
Söyle.
Tabii belli kişilerdi.
Ya hocam benim bir sorunum var da.
Söyle evladım benim.
Benim dilekçe almam lazım da.
Ne dilekçesi bakayım?
Doğuş dilekçesi.
O sen ne vermedik mi biz?
Keller her yer diyorlar, doğru mu?
Ne?
Keller her yer diyorlar, doğru
O ne oğlum?
Keller her yerler diyorlar.
Ha. Yok oğlum ben gay değilim. Ilık ha, ılık olduğu buradan belli. Fit, kombi çek yapıyor.
En az yediğimiz başlar şey oldu. Ben senin gibi bakımsız mıyım? Köylü.
Oğlum erkek elin bakımsız olur.
İşte bu. Ya biraz pislik gibi oluyor da neyse.